Telefonumu da alayım. Gelin gelin, bekliyorum şu anda. Şu kronometremi ayarlıyorum bir yandan, bir de bir screen şeyi kapatacağım. Ben de sizi öpüyorum. Evet, artık evimizin bahçesinde güvenli bir e, ve ses, görüntü ya da YouTube'un azizliğine uğramadan bir canlı yayın yapacağız diye düş. <laughs> Niye ben sevdim Korona Hiit Workout'u? Zaten karantinadayız. Değiştiririz. Çok böyle ufak şeylere takılmayın Allah aşkına. Ben de sizi özledim. Alper'cim merhaba. Şu şeyi bir kapatmayı bir becersem. Bir herkesin gelmesini bekliyorum. Ondan sonra gene kamerada bugün tabii ki gene Emircan var. Teşekkür ederim İrana. Hey, evet İmran. Bütün storyleri, şeyleri okuyorum. Acayip güzel bir tepkiler var. Paylaşımlar var. Yayını bu sefer kaydedeceğim ve umarım unutmayacağım kapatmayı da. on yedi Mart'tan beri beş kilo. Çok iyi, bravo. Zaten daha fazlasını vermemeniz lazım. Sağlıklı olanı haftada bir ya da maksimum iki kilo vermek. Daha fazlasını geri alırsınız. Hem de verdiklerinizden çok daha fazla. Mide küçülmesi için daha az ve sağlıklı porsiyonlar, e, renkli tabaklar yapabilirsiniz. Beli kaptırdınız. Süremez. İyiyim, teşekkür ederim canım benim. Sen nasılsın? Biz de sizi özledik. Ben hala şu ekranı yapamadım. Bu şeylere, sorulara daldım. Bu sefer inşallah ses kopmayacak. İnşallah diye ümit ediyorum. Allah Allah, neredeydi bu şey ya? Çıp çıp çıp, display and brightness. Ha, buradan buldum şimdi. Autolock never diyelim. Evet. Tabii ki de ki yapabilirsin. Vücut ağırlığıyla yapabileceğiniz antrenmanlar bunlar. Beyaz olmadığı sürece mercimekli ekmeğe kötü bakmam ama devamlı her öğününde tükettiğin bir şey olmasın. Simit bölgesi. Video var bu konuyla ilgili. Hadi herkes geldi. yüz elli kişi olduk bile. Çok da fazla e, beklemeye gerek yok. E, sizi de burada bekletmek istemiyorum. Gene aynı antrenmanı yapacağız. Geçen pazar günü e, kaydolmayan YouTube'un azizliğine uğradığımız. Bilenler biliyor ama tekrar ben bir üzerinden aynı şekilde devam edeceğim. Havlunuz, suyunuz yanınızda olsun. Ekstra ağırlık olabilir yanınızda. Tamam mı? Harika. Bence de burada olmak çok eğlenceli. Veriyorum şu anda telefonu Emircan'a ve bir saniye döndüreyim. Evet. Okey. Emircan'cığım top sende.
Yorumları bana güzel pozitif şekilde geçirmeni istiyorum, tamam mı?
Haydi diyorlar.
Haydi. Evet.
Sen harikasın Tuğçe abla diyorlar.
Tamam, o kadar yeter, gerek yok. Önce biraz ısınacağız. Kronometrelerinizi de açık hazırda tutun. Yes. Süper. Geçen sefer yaptığımız gibi önce biraz diz çekmeyle başlayalım. Ben şurada olayım. Dizi çek. Yukarıya doğru. Beklet biraz. Yana doğru aç. Şuraya gelin. Metreyi hissetmeyeyim dedim ama olmadı.
Ümran teşekkürler bana iltifattan dolayı.
<laughs> Kim sana iltifat gönderiyor? Çek, bekle. Dengeyi kurmak için kolu yana açabilirsin. Yana doğru aç. Ondan sonra aynı bacağı popoya doğru çek. Topu popoya doğru çekilsin. Ön bacağın kuadlarının esnediğini hisset. Aslında normal esneme hareketleri. Şimdi bu, burada sizi çok fazla sıkmak istemiyorum. Her hareketi uygularken minimum otuz saniye aslında stretching yaparken de beklememiz gerekiyor. Hatta daha bile fazla. Ama biz çok sabırsız bir millet olduğumuz için maalesef e, ısınmayla ve soğumayla vakit kaybetmek istemiyoruz. Hemen antrenmana girmek istiyoruz. Yüksek ağırlıkların altına girmek istiyoruz. Burada bu arada eğer bacak arkada tutmakta zorlanıyorsanız dizi yere koyun, topuğu yukarıya yükseltin, burada bekleyin. Eğer düz bacakta zorlanın, dizden destek alın. Yani hareketleri kendinize göre biraz modifiye edin. Diğer bacak.
Azerbaycan'dan çok selam varmış.
Çok fazla takip eden var Azerbaycan'dan. Ben acayip bir kitle var orada ve hepinizi çok öpüyorum. Çok teşekkürler. Azerice'yi sökeceğim yakında, çok az kaldı. Okey, iyice bekle. Düzenli nefes önemli. Buradan
Ses çok az diyorlar. Biraz bağırmanı rica ediyorlar.
hareket ederken daha kolay olacak.
Emel çok ben de teşekkür ederim. Sağ ol.
Emircan, sana da bir fan club mı kursak, ne yapsak ya? Yana doğru, bacak düz olsun. Dize doğru, topuğa doğru ver ağırlığını. Buranın manzarası daha iyi değil mi? En azından ses sorunu yok. Diğer taraf, iç bacaklarının esnediğini hisset. Ağırlık ön bacakta olsun. Burası havaya kalkabilir. Yes. Okey. Hadi bakalım soyunalım. Eğer bu ısınma yeterli gelmediyse biraz daha zamanı uzatabilirsiniz. İstediğim şey ne yapacaktık? beş hareket var. kırk yap, yirmi dinlen. Daha zorlanıyorsan otuz otuz veya yirmi kırk. Kombinasyon aralığını size bırakıyorum. Ara vermeyeceğim. Sadece round bittikten sonra iki dakika dinleneceğiz. Orada sohbet ederiz. Ondan sonrasında bir round daha yapacağım. iki round yapacağız bu canlı yayında. üç, dört, beş size ve performansınıza kalmış. Tamam mı? Hareketleri tekrar bir söylüyorum. Side lunge'a geldim. Geldikten sonra hop bunu istiyorum. Gel.
Hop. Bu zor versiyonu. Eğer bunda zorlanıyorsan gel, yüksel. Gel, yüksel. Ya da gel, hop, ayağına. Bu iki versiyonu uygulayabilirsin. yirmi saniye bir taraf, yirmi saniye bir taraf yapacağım. Sonra plank'e gidiyoruz. High plank, uzun plank, mountain climber dört tane, üç, dört, commando plank indim ve tekrar bir, iki, üç, dört, tak, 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 tak. Bu ikinci hareket. Eğer commando plank zorluyorsa bunu çıkar. Sadece mountain climber ama şuna gitmeyin ne olur. Ya da şurada şeyler görmek istemiyorum. İkinci hareketten sonra antrenman yavaşlayacak. Sumo squat'tayım. Geldim, indim. Hop, parmak ucu, pliye, sanki bale yapıyormuşsun gibi. İndim, yükseldim. Bu kolay versiyonu. Ben çok iyiyim, yaparım hocam. Zaten iç bacak videosunu yaptım diyorsan gel, yüksel, in, tekrar yüksel. Bu sadece hep kalça aşağıdayken kırk saniye boyunca devam edecek. Yorulursan bir yukarıya, tekrar in gibi. Dördüncü harekette ayakta olmanı istiyorum. Burada sırtı, yani üst vücudu konumlandırmanız çok önemli. Tam burada kalırsanız bir anlamı yok. Daha bağırayım. Hem yap hem anlat zor ama. <laughs> Buradayım. Sırt bu şekilde olacak. Geriye doğru kollar açılacak ama bir istiyorum geriye adım. Hop. Şimdi atlet yok anlamayacağız ama açtığım zaman şurada skapulayı birbirine yaklaştırmanızı istiyorum. Back lunge'la sırtı karıştıracağım. Son harekette gene yerde olacağım. Biliyorsunuz uzun yatış. Kollar yukarıda. Hop bir çek. Hop iki çek. Diz doksana kadar gelsin. Yani ben oraya geleceğim. O bana gelmeyecek. Yani buraya kadar çekmenizi istemiyorum. doksan, ben yükseldim. Tamam. beş hareket bu şekilde. Versiyonları kendinize göre yapabilirsiniz. Hadi bakalım. Kronometreler hazır. Siz hazır. Ben hazır. Her şey hazır mı Emrecan? İyiler mi?
Hazır. Ali çok yazdın. Görüyorum ben de. O dediklerini yapacağız. Merak etme. Ee, e zaten şey gimbal da var bu arada. Merak etme.
Tamam. Okey. Hadi bakalım. Başlıyorum. kırk saniye başlattım. Side lunge için pozisyonumu aldım ve geldim. Çok iyi. İyice kalçanın üzerine yat. Geriye gittiğini hisset. Güzel. Tam döndür vücudu. Oblikler de çalışsın. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Siri dur ya. Çok iyi. Tam döndür. Dirsek dize yaklaşsın.
Yan gövdenin de yanıyor olması lazım kalçayla beraber. Güzel. yirmi saniye ara. Plank pozisyonuna geçeceğim. Hareketlerde zorlandığınız şeyleri sonra yorum olarak yazın bana. Seste problem var mı? Her şey yolunda mı? Emircan kafasını böyle yapıyor, anlayamıyorum. Hadi bakalım. Uzun plank ve çek, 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 in, in, çık, çık. Tamam mı? Hop, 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 hop. Bence bu senkron çok eğlenceli ya. Yaptıkça keyif alacaksınız. Tempoya ayak uydurmaya bakın. Ama her şeyden önemlisi doğru formda uyguluyor olmanız en önemli. Sonraya takılmayın o yüzden. Çık, in, çık, çık. Hop, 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 hop. Son üç saniye. Düzgün inin burada. Bir anda bırakmayın. Önce dizler, sonra oturun. Çok iyi. Hafif bir kıpırtı, nefeste bir yükselme, kalp atışında hızlanma. Hepsi mevcutsa sumo squat pozisyonuna geç. Dizlerinin parmak uçlarının konumlandırılmasına dikkat et. Aynı hiza. Önce çök. Ve güzel. Kalk parmak ucuna. Ve in. Yüksel. Ve in. Hemen inip sonra aşağıya bırakma kendini. Kal. Biraz baldır kalflarla çalışsın. Sonra in. Ve hep kalçayı aşağıda tutmaya çalış. Üst postürüm düz. Öne doğru eğilmiyorum. Bunu ağırlıkla da yapabilirim bu arada. Dayan. Çok zorlanıyorsan yukarı kalk. Ondan sonra in aşağı. Ve güzel. Son kez. Ve indim. Ve buradayım. Harika. Şimdi yapacağım harekette, şu sırtlı olan harekette, back lunge'da ilk bir zorlanacaksınız ve en çok kalçayla sırtınız ağrıyacak büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Tecrübeyle sabit. O yüzden doğru yapmaya çalışın. Eğildim. Sırttaki eğimi unutma. Karşıya bak ve sıkıştır. Çok hızlı yapmana gerek yok. Doğru yap yeter. Yere bakarsan sırtta kambur olur. Nefesi iyi uygula. Sıkıştır sırtı. İyice geriye atmaya çalış adımını. Son on. Sırt bozulmasın. Dikkat et. Ayna karşısında yapın o yüzden. Her zaman kendinizi görün.
İyi miyiz? Hadi yatın yere biraz. Düz yatıyorsunuz uzun bir şekilde. on saniyeye başlıyoruz. Ayaklar uzun. Ve al kolları başının arkasına ve yüksel. Karnını sıkarak kalk. Karın kuvvetini kaldırsın seni. Tam yatmadan kalkma ve bel boşluğuna dikkat et. O zaman çünkü belinize vuruyor. Bu hep okuduğum şikayetlerden biri. Son on saniye haydi. Bırakma. Bence bir dakika olabilirmiş ağırlıklar. Eğer vücut ağırlığıyla yapıyorsanız. Son. Bu bir round. Bravo. Şu anda saatlerinizin tam dört kırkı göstermesi lazım. Ee, altı kırkta başlayacağız gibi. Biraz yorum okumak için geleyim yanınıza. Heh. Video hızlandırılmış gibi. <laughs> Çok iyi. Yok ya, hızlandırılmış değil. Siz de böyle olacaksınız. Hiç merak etmeyin. Ben ekranı kendime doğru çevirince niye bütün yazılar gidiyor ya? Sayımecim bence de böyle. Bir tur daha yapacağız. Hazır olun. Süper. iki, üç, dört hatta beş ama ağırlık kullanacaksanız ekstra üç dört tur bence yeterli olabilir. Ayşe'cim öpüyorum. Vallahi bence korona herkese... <laughs> Bana geçen gün birisi şey demiş. Hocam sayenizde dipçik gibi çıkacağız bu korona karantinadan diye. Kaydedeceğim, kaydedeceğim ve bu sefer hatasız kaydetmeyi düşünüyorum. Tabii ki de ki mümkün. Nad Özkan, neden mümkün olmasın? Beslenmene dikkat etmen, ettiğin sürece sıkıntı yok. Kalbiniz ağzınızdan çıkacak. Yani biraz HIIT'lerde olay bu çünkü e, yağ yakım aralığına girmeniz için nabızın biraz daha fazla e, yüksek olması gerekiyor. Maalesef. O yüzden normal antrenmanlar kadar uzun değil ama çok daha verimli ve inanın yaptıkça performansınız, dengeniz, mobiliteniz, her şeyiniz yukarıya çıkacak. Ya Hatice'cim evet, onun için bir an önce bu koronanın bitmesi, sesin böyle gelmesi için benim ekibimin gelmesi lazım. Şimdi çeviriyorum kamerayı, gene tekrar geçiyorum. Hadi bakalım.
Limon alsaydık.
Aç karnına yapabilir miyim diyorlar.
Ee, evet, bu hiit workout'u sabah aç karnına kalktığınızda yapabilirsiniz. Hatta daha bile etkili olur. Ama ağırlıksız yapsınlar o zaman. Göz kararması, mide bulantısı olmasın.
Aralıklı oruç yapıyormuş. Onu da yapsam yapabilir miyim diyor.
Yapabilir. Ya bu I F çok soru geliyor. Kimisinde çok etkili, kimisinde değil. Ben mesela çok fazla bunun işe yaramadığı bünyelerdeyim. Ben daha keto besleniyorum. Neyse bunu sonra konuşuruz. Hazır mıyız? Side lunge pozisyonunuzu aldınız mı? Benim de bu kronometre çok konuşmaktan şey olmuş, fazla gitmiş. Hadi bakalım kırk saniye. Gel side lunge'a ve hop dön. Güzel. Çevir vücudu. Çok iyi. Çalışmayan bacak düz. Son kez. Şimdi diğer taraf. Bir. Bazen benim de senkrona kafa gidiyor. İki. Üç. Burada nefes al. Burada ver. Aferin. Döndür. Son kez. Bravo. Emircan suratında garip bir ifade var. İyi misin, kötü müsün anlayamıyorum.
Gayet iyi her şey.
Akşam güneşi sana
Koşu bandında otuz dakika koştuktan sonra bu antrenmanı yapmak iyi mi diyor.
ya fazla gelir. Ama performansı bilemiyorum tabii. Plank pozisyonundayız. Ve mountain climber. Çek. üç ve dört. Ve in commando plank. Hop. Nefeslerinizi duymak istiyorum. Bu sizin için en büyük ayarlayıcı bir antrenmanda. Yanlış nefes sizi keser. Çok daha çabuk yorulursunuz. O yüzden ters nefes yapmayın. Hop hop çık çık. Tempoyu da kendiniz belirleyin. Çok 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 füze gibi hızlı olmanıza gerek yok. Son. Güzel. Düştüm dizlerime. Güvenli iniş pozisyonu. Sumo ile devam edeceğim. Eğer burada antrenmanı yarıda bırakır giderseniz vallahi ne bu kanalı ne hakkımı hiçbir şeyi helal etmem. Haberiniz olsun.
Bu sayılar yeterli mi yoksa biz arttıralım mı diyorlar.
Tabii ki artırın. Yani ben hatta demin onu söyledim. kırk değil, bence bir dakikaya kadar gidebilirmiş yani. Yüksel ve in. Ama aynı saniyede kalıp ağırlık kullanarak da zorlaştırabilirsin süreyi uzatmaktansa. Çok iyi. Ne kadar aşağı benim için o kadar iyi. Emircan parmağın geliyor.
Yüksel. Hadi bakalım son ona giriyoruz.
Kaç set yapalım hocam?
beş rounda kadar çıkabilirsiniz. Son beş saniye. Çok güzel gidiyorsunuz. Bravo. Ve dinlen. Yemin ederim burada çekim yapmayı özlemişim biliyor musun? Hani sezon açılmış gibi hissettim. Ay, hadi bakalım. Yan döndüm. Hafif dizlerim kırılı. Sırtımı düzleştirdim. Karşıya bakıyorum ve sırtı sıkıştırarak bacak geriye gitsin. Öne al ve diğeri. Nefes. Ne kadar kalça aşağıda, ne kadar bacaklar o kadar geriye gidiyor. Ne kadar sırtı sıkıştırıyorum, o kadar iyi. Kollar düz bu arada. Hiç dirsekten kırmıyorum. Uzat geride, beklet biraz kolları. Hadi tempo biraz. Son on. Kolları amaçsızca savurma. Öne ve geriye. Ve yerdeyiz. Karnı güçlü olanlar son harekette ayaklara, bileklere bir ağırlık, kollara bir ağırlık veya dumbbell ya da ikisine birden bağlama. Karnına güvenen gelsin.
Dans etmek gibi çok keyifli diyorlar.
Öyle bir şey zaten. İyi spor yapıyorsak bence her anı çok kıymetli. Haydi bakalım, pozisyon aldım. Beli kapat ve tam yüksel. Yarıda kalma. İleriye doğru uzat. Sık karnı. Karnını sıkmadan hareketten yüzde otuz verim alırsın. Kası uyar oradaki. Çok iyi. Uzat kolları düz karşıya. Yemin ediyorum çok iyisiniz. Şuraya kadar şimdi benle yapıyor olmak bile müthiş bir mutluluk. O zaman kırk saniye değil. Bir dakikaya uzattım. Bir yirmi saniye daha. Benim için ve kendiniz için yaparsınız bence. Son beş. Ve son kez kalkıyorum. Geçmiş olsun. Yani benim için geçmiş olsun. İki tur bitti. Aa, güzel bir cool down yapabilirsiniz bundan sonra.
Emrecan'a da bir teşekkür ederim. Gene parmağım ya. Yok, ben bu telefon olayını çekmiyorum. Dün çoraplarla yaptığınız da güzel. Ha evet, o, evet o evde yaptık onu. Çok iyi bir antrenmandı o gerçekten. O bacaklar için bayağı yakıcı ve kavurucu. Biraz şuraya oturayım. Hazır biraz da yorum okuyalım. Ondan sonrasında da hepinize güzel bir pazar günü dileyeceğim. Müthiş, son egzersizi iki buçuk kilo ile yaptım. Harika. Plank çok güzel. Ben hatta diyorum ki ee, bir böyle bir gene canlı yayın yaptığımızda bir challenge canlı yayını yapalım. Ne diyorsunuz? <laughs> Emircan'cığım hala sana teşekkürler geliyor. Valla sağ olsun, gerçekten o kadar kahrımı çekiyor ki benim. Adana'ya kocaman sevgiler. Ah Adana'ya o kebaplar falan. Öf diyorum. Bence evet, tamam, güzel tepkiler geliyor. Aynen, bir challenge yapalım. Ya bir bacak challenge yapalım ya da bir kronometreyi çalıştıralım. Ee, beraber bir böyle bir karınla alakalı bir challenge yapalım. Bu karın çok fazla istek alıyor. Ya Sibel, hani alt karın videoları evet çekip koyarım ama size alternatif olsun diye. Hani tek bir bölgeye de devamlı odaklanmak e, çok mantıklı bulmuyorum. Çünkü karın pek çok bölgeden oluşuyor. Onu oluşturan bir sürü kas grubu var. O yüzden tek bir tanesine e, yük, yüklenmeyin. Çünkü hepsinin güçlendirilmesi lazım. Tüm korun. Saime'nin bugün sekizinci günüymüş. Hadi bakalım, süper. Bu arada bu gün be gün gelen değişimler de beni acayip mutlu ediyor. Çünkü <laughs> Erhan Demirel Demirel ne yiyeceğiz? Vallahi yağlı yemekler, biraz Türk mutfağı bu işin düşmanı diyeyim sana. O şeyler, hamur işleri vesaire, tuzlular, yağlılar bizi biraz zora sokar. <laughs> Water Lily. Naz da bana öyle söylüyor. Gel diyorum beraber bir şey yapalım. Anne çok zor. Kilo vermek için no etmen lazım, antrenman yapman lazım ve kardiyo yapman lazım. Bu üçü güzel bir kombinasyon ve motivasyon. Sıkılaşmak için de yani spor her şey için arkadaşlar. Yani bir de şundan kurtulmak lazım. Aa işte şöyle bir rüya vücuduma kavuşmam için şu, ya önce sağlığınız için bunları yapmanız lazım. Görüntü bence ikinci planda. Evet tabii ki güzel, yaz geliyor. Herkes güzel olsun istiyor ama e, olay o değil. Yaşlanıyoruz. İnanın bana çok daha iyi bir e, sindirim sistemi, çok daha iyi bir kas iskelet sistemi, çok daha iyi bir dolaşım sistemi. Bunların hepsine sahip olmak bence inanın bana çok iyi bir karın ya da kalçaya sahip olmaktan daha önemli. Bunun kıymetini sonradan anlayacağız.
Büşra korkma. Bu sefer bu sefer kaydedeceğim ve yayını kapattım zannedip arkasından konuşmaya devam etmeyeceğim. <sighs> Ya Güneş senin, e, Güneş hayat severdi galiba, kaçırdım. Senin performansına bağlı. Yani ilk başlarda bir iki üç yapıp ondan sonrasında artırabilirsin ama üç round yapıp ekstra ağırlık kullanarak da çok güzel, mantıklı şeyler de yapabilirsin yani. Set de seçebilirsin kendine. Sana bırakıyorum. Öğünlerini uzatabilirsin, miktarlarını küçültebilirsin. İstediğin şey. Bu arada yani kendinize yasaklar koymayın çünkü öyle oluyor. Diyet kelimesi zaten yeterince negatif bir kelime olduğu için diyette onu yemeyeyim, bunu yasaklar var. Daha çekici gelir ve yasağı delmek istiyorsunuz. Bir şey cevap verirken başka bir yerden gelen soruları okumaya çalışmak deyince de ben. Ee, başka şeyleri bu sefer gidiyorsunuz ve onu delmek istiyorsunuz o yasağı. Ondan sonra istikrar kayboluyor. O yüzden diyet kafasından çıkın. Sağlıklı beslenmeyi bir oturtmak lazım. Tabii ki arada istediğiniz şeyler olacak. İki çatal teşekkür ederim. Nefsinizi köreltmek burada önemli olan. Yoksa ömür boyu mantı yemeyeceksin, ömür boyu bir şey yemeyeceksin. Gene mantı dönere geliyor konu ama yiyeceksiniz onlardan da. Sadece hayır demeyi bilin, istikrarlı olun ve neyi ne kadar yemeniz gerektiğiniz konusunda kendini, nefsinizi biraz terbiye ederseniz onun dışında ben problem yaşayacağımızı zannetmiyorum. Mesela istediğiniz şeyleri ne zaman yiyin? Yeşim'cim güzel bir soru sordu. Ben mesela genelde ağır bacak çalıştığım günlerde eee, o gün mesela kendime biraz saçmalamak için hak tanıyorum. O gün mesela bir pizza yemek oluyor, bir şey oluyor. Çünkü çok büyük bir kas grubu çalıştırıyorum ve eee, kalori yakımı çok daha fazla oluyor. O yüzden mesela o tarz şeylerde yükleniyorum ama çok fazla değil. Bunun cevabını verdim Salih Şahan Kurtyürek. Deminden beri bunu konuşuyoruz zaten. Az yemek değil, doğru yemek yemek önemli. Ee, Deniz, eğer hemen yemek yiyip spor, antrenman yaptıysan, çok atlamalı, zıplamalı şeyler yaptıysan ya da yaptığın antrenman sana ağır geldiyse, e, o yüzden de göz kararması, mide bulantısı tarzı şeyler olabilir. O yüzden ne çok aç karnına eğer hiit ya da işte kardiyo tarzı bir şey yapmayacaksanız, e, ne de çok dolu mideyle antrenmanlara gitmeyin. Bu sorular bu arada kayboluyor. Ben yakalayamıyorum onları. Okey, hadi zaten yarım saatimiz doldu. Hepinizi öpüyorum. Bu sefer doğru bir şekilde bunu... Ben teşekkür ediyorum. Siz asıl bence size teşekkür etmek lazım. İnternet gitti değil mi? Şu anda acaba bağlantı koptu, beni duyabildiniz mi bilmiyorum ya. Bu internet çok kötü, o yüzden daha fazla kopma problemi ee, yaşamak istemiyorum.
To England <laughs> sizi. Ve kaçıyorum. Biz de biraz keyif yapalım bahçede. Hepinize güzel pazar diliyoruz. Ee, sağlıkla kalın diyorum, sporla kalın diyorum, benle kalın diyorum, en iyi sen olun diyorum. Öneriler, sorular gelsin, yorumlar gelsin. İnşallah kaydedeceğim. Çıkıyorum şu anda, kapattım. Bye bye.